Sevgili gençler, sizler Y K S sınavını kazanarak Türkiye Cumhuriyeti'nin en eski dördüncü üniversitesi ve köklü bir geçmişe sahip KTÜ ailesinin bir parçası oldunuz. Sizleri bu başarınızdan dolayı tebrik ediyor ve üniversitenize hoş geldiniz diyorum. Hedeflerinizi hayata geçirmek için tercih ettiğiniz üniversitemiz, sahip olduğu eğitim ve araştırma imkanları, hayata geçirdiği bilimsel faaliyetlerle ülkemizin saygın yükseköğretim kurumları arasında her zaman yerini korumuştur. Bunun bir sonucu olarak üniversitemiz kalite güvence sistemi, eğitim ve öğretim, araştırma ve geliştirme, toplumsal katkı ve idari süreçleri başarıyla hayata geçirerek beş yıllık kurumsal tam akreditasyon almaya hak kazanmış bir yükseköğretim kurumudur. Bunun yanı sıra üniversitemiz Türkiye'nin yirmi araştırma üniversitesinden biri olma başarısını göstermiştir. Ulusal ve uluslararası alanda elde ettiği başarılarla hem araştırma hem öğrenci odaklı bir üniversite olan KTÜ, yarım asırda yetiştirdiği yaklaşık iki yüz elli bin mezun öğrencisiyle ülkemizin bilim ve sanayi alanında gelişmesinde ve kalkınmasında söz sahibi olan değerli insanları ülkemize kazandırmıştır. Köklü geçmişi, kurumsal gelenekleri, eğitim öğretim deneyimi, altyapısı, adeta doğal bir botanik bahçesini andıran mükemmel kampüsü ve nitelikli eğitim, öğretim ve araştırma kadrosu ile KTÜ bugün bir markadır ve ekoldür. Üniversitemiz sadece eğitim, öğretim değil, kişisel kariyer planlamanızda sizlere büyük bir imkanlar sunarak üniversite hayatınız boyunca birçok yetkinlik kazanmanıza sebep olacaktır. Sevgili gençler, sizleri tüm özverileri ile yetiştirip bize emanet eden başta fedakar aileleriniz olmak üzere her kademede sizi eğiten ve öğretimin ışığı ile aydınlatan öğretmenlerinize sonsuz şükranlarımı sunarım. Sevgili gençler, sizler artık kendinizi geliştirebileceğiniz, kaliteli bir eğitim alacağınız güçlü bir kurumun üyesi oldunuz. Bu vesileyle üniversitemizi tercih eden tüm öğrencilerimize teşekkür ederken KTÜ ailesine aramıza tekrar hoş geldiniz diyor. Hepinize sağlıklı ve huzurlu günler dileyerek sizlere sevgi ve selamlarımı iletiyorum.